Oyunun ilk kırk beş dakikasını değerlendirecek olursak mücadele yönümüz iyi. Golleri erken bulduk. iki sıfırdan sonra skoru artırabilirdik. Ama ilk devrenin son dakikalarında iki bir, o arada gene bir iki tane pozisyonumuz var. Son pası çıkarsak belki üç bir içeri gireceğiz. iki bir içeri girince tabii bu iki bir, iki sıfırdan iki bir olduğu zaman bir içgüdü var. Skoru koruma içgüdüsü. Rakip takımın iki bir olduğunda coşkusu, iki sıfırdan iki biri yakalayıp oyun içerisinde daha çok hücumu düşünmesi, o coşkuyu yakalaması söz konusu. Yani ikinci kırk beş dakika zaman zaman kontrataklarımız, zaman zaman geçiş oyunlarımız oldu. Orada da skoru yakalayabilirdik. Rakibimizin de pozisyonları var. Ama Göztepe büyük bir camia. Özellikle Göztepe taraftarı. Ligdeki konum, strateji kolay değil. Oyuncular açısından da çok zor. Biz bugün önemli bir deplasman üç puanı aldık. Ama ligde henüz işimiz bitmedi. Önümüzdeki hafta iç sahada oynayıp ligdeki konumumuzu garanti altına alıp kupa maçına odaklanmak istiyoruz. Çünkü buraya gelene kadar kupada, deplasmanda Fener Beşiktaş oynadık. O ara Trabzon Galatasaray lig maçları araya girdi. İşte Konya, Alanya takımımızı hem zihinsel açıdan hem fiziksel açıdan çok yıprattı. Arka arkaya mağlubiyetler aldık. O mağlubiyetlerde zaman zaman öne geçmemize rağmen skoru verdik. Oradan kendimize dersler çıkarmaya çalıştık. Bugün de özellikle ilk kırk beş dakikadaki oyunun üstüne koyarak, geliştirerek ligi ve kupaya yansıtmak istiyoruz. Dolayısıyla, e, herkese teşekkür ediyorum. Göztepe'ye de başarılar diliyorum.